Yarın sabaha doğru yola çıkacağız. Çantamda neler var birlikte bir göz atalım. Benim çantam 50 litre. Decathlon'da satılan çantalardan. Yandan <laughs> bakmaya başlarsak bir adet termos, bir sürü bar aldım. Bar ve form ürünleri. Umarım gerek kalmaz ama acil durumlar için bir adet job mu dersiniz ne dersiniz? Bu yanında da şöyle küçük bir adet yine güvenlik amaçlı elektroşok. <laughs> Kişisel hijyen için ıslak mendil. Çantanın ön yan gözünü kendime teknoloji power bank, bir başka power bank, birçok kablo, dönüştürücü, çevirici, yanık, böcek ısırığı vesaire gibi durumlar için ağrı kesici ve aynı zamanda içinde alerji hapı, kas gevşetici var. Bir adet ihtiyaç halinde boyna ve kafaya şapka gibi de kullanılabilecek çantamıza yağmur durumunda sarmak için. Ben yüz havlusu aldım. Şort. Orada tabi denize gidebilme ihtimalimize karşı mayo. İki tane baton. Normalde bunları ön tarafına asabilirsiniz çantanızın. Ben aldığı için içeri koydum. Bir adet çadır. Kas ağrılarına karşı ben bir adet kas bandı aldım. Normal bir adet havlu. İhtiyacım kadar çamaşır aldım. Üstten göstermek zor oldu. Yandan açtım. Bir adet yağmurluk aldım. Terlik aldım. Normal bir adet havlu aldım. İnce. Ben kendime matara aldım. İçinde de benim keyif alacağım ama içmenizi önermeyeceğim bir şey var. <laughs> Şişme mat. Bir adet tulumum var. O da ince bir tulum. Evet, hazırız bence. Evet, yolculuğumuz başlıyor. Herkese selam. Ovacık köyüne olan yolculuğumuzu tamamladık. Burası fotoğraf çekilmek için bir yer. Buradan girmiyorsunuz. Şu anda geldik. Seyahatimize başlamak üzereyiz. Şurada arabanızı koyabileceğiniz bir yer var. Arabanızı buraya güvenle park edebilirsiniz. Seyahatimizi bu yolu, Arnavut kaldırımlı yolu izleyerek başlıyoruz. Siz de aklınızda olsun. Buradan geçmeye kalkmayın. Arnavut kaldırımlı yoldan başlıyoruz. Kaç gün gideceğimizi, ne kadar gideceğimizi bilmiyoruz. Şu anda saatlerimiz 3.30. İlk hedefimiz Karaağaç Köyü. Hava 8'i 5 geçe kararıyor. Kararmadan bakalım nereye ulaşacağız. Şimdi bu before. Şimdi gülümsüyoruz <laughs> Ekrem abiyle. Muhtemelen 3-4 gün sonra ağlayarak video atacağım.
Var ya. <laughs> Sürekli
<laughs> Arkadaşlar bunlar da baba diye geçiyor. Bu taşlar varsa yolunuzun üzerinde doğru yoldasınız demektir. Manzara harika ya. Bu görmüş olduğunuz kırmızı beyazda takip etmeniz gereken yolları gösteriyor.
Evet, bu tarz sarnıçlar var. Buradan su alabilirsiniz. Tabii suyun temizliğine <laughs> güvenebilirsiniz. Mutlaka trekking için ayakkabınız yoksa ayakkabı alın. Çünkü taşlar ayağınızı çok acıtacak aksi durumda. Şu yukarıda gözüken umarım yolun devamı değildir. Yola çıkalı da 1,5 saat oldu. 15'er kiloluk mühimmatla ne düşünüyorsun?
Çok yorucu <laughs> yokuş.
Aralara şöyle su soda bırakmışlar arkadaşlar. Alıyorsunuz. Parasını bu kumbaraya atıyorsunuz. Şu tarz ara ara noktalar var arkadaşlar. Bu da acil durumda 112'yi ararsanız işte en son kaç numarayı gördünüz. Şu anda Karaağaç Köyü Kozağaç Mahallesi Taka Mescidindeyiz. Burada çadır atabilirsiniz arkadaşlar. Çadır atmaya çok müsait. Çimlik alan var. Etrafı güvenli. Tellerle çevrili. Ayrıca bu mescidin yan tarafında da şöyle üstü kapalı alan var. Orada çadırınızı açabilirsiniz. Yağmur yağma durumuna karşı sizi koruyacaktır. Ayrıca caminin yanında lavabo. Bence burası ilk gün için konaklamak adına güzel bir yer. Biz sabah erkenden çıktık. Güneşin doğuşunu izlemek istiyoruz. Şimdiki hedefimiz Kabak Koyu. Camiden azıcık aşağı doğru yürüdüğünüz zaman hemen şu karşıda görmüş olduğunuz, bakın şurası Halil's Kafe. Şurada görmüş olduğunuz yerlerde oturarak yemeğinizi yiyebilirsiniz. Küçük kızları var. Esra. Babaları var Ali. Çok güzel insanlar. Cüzi bir ücret karşılığında böyle duş, tuvalet, yemek gibi ihtiyaçlarınızı burada karşılayabilirsiniz.
Şu anda Faralya tarafındayız. Faralya'nın girişindeyiz. Mola verdik, dinleniyoruz. Sabah saat 4.30 gibi uyandık. 5.30 gibi yollara düştük. Serinlikte bayağı 8 kilometre yol geldik. Çok daha kolay ve pratik oldu bugün. Serin havada yürümek. Tabii yol birazcık daha çıkmıyorsunuz. Daha çok aşağı iniyorsunuz. Sakin. Doğa inanılmaz güzel. Yani mutlaka bunu deneyimlemeniz lazım. Yaşanmadan anlatılabilecek bir şey değil bu. Keyifli bir yolculuk. Bizim şimdi Kelebekler Vadisi'nin üstündeki bölgeye doğru yürüyoruz. Orada kahvaltı yapacağız. Hedefimiz o. Sonra da Kabak Koyu'nda bugünü geçirmeyi hedefliyoruz. Ekrem abi, ekleyeceğim bir şey var mı?
Yok.
Ha, var mı?
<laughs> Yok, gayet güzeldi.
Bak mikrofon. <laughs>
Çok keyifli. Yani dediğin gibi çok güzel. Doğası da çok güzel. Bakalım ilerler nasıl? Onları artık medeniyet başlıyor. Belki bu kadar güzel olmayabilir bundan sonrası.
Ara ara yol ayrımları var arkadaşlar. Mesela bir noktada biz Wikiloc'da yazan yola bakıyorduk. Adam yanlış gitmiş, sonra geri dönmüş falan. Siz her zaman kırmızı beyaz Likya yolu tabelalarını ve o baba, yani üst üste konan taşları takip etmeye özen gösterin. Bir yerde Wikiloc ayrı bir yöne gitti. O tabela ayrı bir yer gösterdi. Belediyenin tabelası. Belediyeler de ara ara tabela koymuşlar. Şansımıza orada köylü buradan buradan dedi. Hatta <laughs> ekledi. Bazı insanlar uygulama orayı gösteriyormuş. Oradan gidip geri dönüyorlar falan diye bizi düzeltti. O yüzden her zaman siz babalara, taşlara, yani tek bir şeye bağlı kalmayın. Biz çok şükür gidiyoruz. Keyifli oluyor. Bakalım.
Neydi bizim kaldığımız, konakladığımız yer?
<laughs> Cami diyeceğim. <laughs> Karaağaç Köyü.
<laughs> Karaağaç Köyü. Oradan bu tarafa kadar çeşme bol.
Evet. Bol bol çeşme var. Hiç su sıkıntısı yaşamazsınız o arada.
Çok su var. Ha.
Ayrıca telefon, internet ara ara çekmiyor arkadaşlar. Bundan bilginiz olsun. Arkadaşlar şöyle bir konuya dikkatinizi çekmek isterim. Gül Market var. Faralya'ya girdiğinizde devam ederken Kelebekler Vadisi'ne gelmeden önce. Gül Market'ten sonra yol ikiye ayrılıyor. Asfalttan devam edebiliyorsunuz veya sağa döndürüyor sizi aşağı doğru. Biz aşağı doğru devam ettik. Ancak yolun devamında bir böyle orada çalışmalar var, tesis yapılmış. Bu yoldan devam etmek, yürümek, çadır kurmak yasaktır gibi bir tabela asmışlar ama özel birisi asmış galiba. Nitekim yol üzerinde sürekli olarak Likya'nın damalı işaretlerini görebiliyorsunuz yani. İnşallah geride dönmek zorunda kalmayız. Bakın burada yine bir adet tabela var.
İşaretleme de var burada.
Evet. Saçma bir noktaya geldik. Burada böyle iple bir kısmını tırmanmak gerekiyor. Bakalım nasıl olacak.
Ne kadar çıkacağız acaba böyle?
Arkadaşlar ip dışında da böyle taştan tırmanmalı bir sürü yol var.
Çanta.
Asfalt yolu <laughs> tercih edin. Çantalı gerçekten zor. Burada tırmanıyor ya. En azından düşersem canlı görüntü olur hem de.
Düşme düşme. O sivri taşa bas. Şu daldan da tutabilirsin. At ayağını. Heh. Gel.
Ey paraşütçü komando. Şimdi bu yol ayrımını, Gül Market'ten sonraki yol ayrımı konusunu aydınlatmak isterim. Yolda birkaç kere jandarmanın, ilkinde jandarma olduğunu anlamamıştım ama ikincide jandarmanın logosu vardı. Girmek yasak denilen yolun varmış bir <laughs> alameti farikası gerçekten. Takip ettiğimiz Wikiloc uygulamasındaki rota burayı gösterse de bu yol bir noktadan sonra kayalarla yani kayaların üzerine halatla tırmanıyorsunuz. Sonra halat bitiyor. Sert sivri kayalara tutuna tutuna çıkmanız gerekiyor. Çantanız varsa bu çok daha zor. Yani Allah korusun başınıza bir sorun, sıkıntı gelmesi durumunda buradan sizi bulmaları, kurtarmaları bayağı bir zaman alır, emek alır. O yüzden diğer yolu tercih etmenizi tavsiye ederim. Bu yoldan gelmeyin. Fıtı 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 fıtı. Sonra bir sonraki hedefimiz neresi biliyor musunuz peki? Likya bitti diyelim, neresi? Hadi bakalım bilin. Size 3 saniye. Evet, evet bilemediniz. Çünkü orası aklınıza gelmez. Neresi Ekrem abi?
Yok, sen söyle.
Söyle, söyle.
Proje 2 senin.
Evet. Neresi? <laughs> Tibet'i tamamlayacağız. Çıldırdık. <laughs> Dünkü yürüyüşümüzden 1300 kalori yakmışız. Böyle böyle göbekleri eritebiliriz. Herkese merhabalar. Kabak Koyun'dayız. Ne yazık ki takip etmiş olduğumuz wiki üzerindeki, Wikiloc üzerindeki güzergah bir dağcının güzergahı olsa gerek ki bizi alternatif rotaya soktu. Gül Market'ten sonra düz gitmemiz gerekirken biz sağa doğru döndük ve deniz kıyısından, biz biraz da asfalttan yürümek istemedik açıkçası. O Kelebekler Vadisi'nin kıyısından George's House şimdi kapanmış, 4-5 sene önce açıkmış. O kıyılardan yürümek istediğimiz için birazcık diğer patikayı tercih ettik ama diğer patika gerçekten çok zorluydu. Normalde insanların 3 saat içerisinde, 4 saat içerisinde geldikleri yol ya da 7-8 kilometrede geldikleri yol, biz yaklaşık 23 kilometre totalde yol yürüdük. Pert olduk, çok yorulduk. Hatta yani nasıl anlatayım size, dik kayalardan halatla tırmandık. Bazı noktalarda halat vardı ve halata tutunarak tırmanmak zorunda kaldık. Her yerimiz pert durumdaydı.
Dün ilk geldiğimizde yani yattığımız yeri <laughs> beğendik. Bugün ise birazcık daha dinlenmek. Kabak Koyu'nun burada şelale var. Yaklaşık 3 kilometre ötede ama yine tırmanmalı bir yol. Birazcık daha gölge ve serin olacağına inandığımız için bugün öğlen orayı göreceğiz. Yarına kendimizi toparlayabilirsek, yarın eğer hani gücümüz olursa Alınca'ya doğru yola çıkacağız ama biz arabamızı Ovacık'ta bıraktık. Tekrar arabamıza gelmemiz gerekecek. O Alınca'dan Ovacık tarafına araç yokmuş pek. Bazen sabahları erken saatte kalkıyormuş. Ona güvenemeyiz. Ya Alınca'ya gidip Alınca'dan sonra Gey mi? <laughs> Öyle bir yer var, tam anlayamadım ismini. Yani haritadan baktık. O Gey'e doğru gitmemiz gerekiyor. Ya da Alınca'dan tekrar bir şekilde buraya dönüp buradan bineceğiz. Bilmiyoruz. Yarınki kas durumumuza, güç durumumuza bağlı. Gerçekten çok yorucu. Yani biz 23 kilometre yürüdük dün ama inanın 23 gibi değil. Yani sanki böyle 2-3 günlük yorgunluğu bir günde aldık. Overload olduk. Yarınki duruma göre bakacağız. Kabak Koyu nasıl diye soranlar olursa, yani biraz daha böyle kanı hızlı akanların böyle kontrolsüz eğlenelim, partilere katılalım, akalım diyen insanların tercih ettiği ama aslında çok küçük bir yer. Bol bol partiler var, müzikler var, dans, eğlence. Sahilde zaten bir otel buranın sahilini kapatmış. Partiye katılmak için o otelin içine girmeniz, yani o otele ait restoranın içine girmeniz de gerekiyor. Girişte 2250 lira bugünün parasıyla para alıyorlar. Yani 2250 lira. Onun dışında da sahile de giden çok fazla var. Çünkü zaten dip dibe sahilin üzerindeki mekan. Müziği sahile de geliyor. İçkisini alıp sahilde oturanlar var. Onun dışında Instagram üzerinden kabak hashtag ile buradaki partileri takip edip o partilere entegre olabilirsiniz. Yani çünkü farklı farklı grupların yapmış olduğu partiler, organizasyonlar var. Bunlara katılabilirsiniz. Öğrendiğim <laughs> ve paylaşabileceğim bilgiler bu kadar. Biz uyumayı tercih ettik çünkü çok yorgunduk. Hatta konaklama için birçok kamping yerini gezdik, sorduk, soruşturduk. İlk girişte Nova Camping var. Biz hemen Kabak Market'in karşısındaki kampingde kaldık. Dün akşam denizi çok dalgalıydı. Ulaşım her bir saatte bir ama yarım saatlerde işte 11.30, 12.30 sürekli buradan dolmuş kalkıyor sezonu açıldığı zaman. Kabak Koyu'nun az yukarısında yokuştan aşağı inerken orada bir durak var. Oradan dolmuşlar kalkıyor. Buradan kalkan dolmuş Faralya'dan topluyor, Ovacık'a, Fethiye'ye doğru gidiyor. Yani buradan ulaşımınız da çok kolay. Yürüyüş yapacak arkadaşlar buraya kadar gelip buradan dönüş yapabilirler. Biz dediğim gibi arabamızı Ovacık'ta bıraktığımız için buradan dolmuşla dönmek daha kolay olacak.
Devamda neler olacak bakalım. Hep beraber göreceğiz. Sizi bilgilendireceğim. Görüşmek üzere.
Hadi.
Eko geldi. Şimdi biz şelaleye doğru gidiyoruz. Şelale yolunda bir tabela var. Şimdi size tabelayı göstermek istiyorum. Gördüğünüz gibi tabelanın içine etmiş arkadaşlar. Dünkü rota yanılgımızdan sonra emin olamadık. <laughs> Acaba tuzak mı kuruyorlar? Çadır kamping yaptığımız yerdeki arkadaşa sorduk. O da bize bunun doğru olduğunu... Bayağı tırmanıyoruz. Sürekli tırmanıyoruz. Yaklaşık 3 kilometre falan oldu. Artık yukarıda zirvede bir düzlüğe geldik gibi. Burada biraz dinlenelim dedik. Pertimiz çıktı. Dün çok yorulmuşuz. Yoksa aslında yol hani önceki yürüyüşlerimize göre çok yıpratacak bir yol değil. Ama yorulduk. Ben burada dinleniyorum. Eko orada dinleniyor. <laughs> Yani bakalım şelaleye doğru gidiyoruz. Şelale diye geldik. Şelalecik çıktı. <laughs>
Ve Onur. <laughs>
Evet, düzeltiyorum. Az önceki gerçekten şelalecikmiş. Gerçek şelaleye ulaştık. Birazcık daha aşağı gittiğiniz zaman gerçek şelale sizi buluyor. Arkadaşlar, şelale dönüşü ansızın artık Kabak Koyu'nun bittiğini düşündük ve Fethiye tarafına devam etmeye karar verdik. Hemen valizimizi, çantamızı toparladık. Şimdi Fethiye'ye doğru gidiyoruz. Kafa nereye, biz oraya. <laughs> İki deli bir araya gelmemeliydik. <laughs> Saatlerimiz 8.30. Güneş batmadan çadırlarımızı yetiştirmeye çalışıyoruz. Şu anda buraya çadırlarımızı açtık. Nameste isminde bir kamping yeri burası. Ölüdeniz'e çok yakın. 5 dakika 4 kilometre falan mesafede. Sessiz, sakin doğa içinde bol bol domuzların olduğu bir yer. Yanıyorum, yanıyorum, yanıyorum hele. Omuzlar. Selamlar herkese. Tatilin tatlı, acı, kolay, zor yanlarını unutmadan genel bir geri bildirim vermek istedim. Dikkat etmenizi istediğim birkaç husus var. Bunlardan birincisi kullanmış olduğunuz navigasyon uygulaması. Biz Wikiloc kullandık. Wikiloc'da takip etmiş olduğumuz, daha önceden birisinin planlamış olduğu rota bizi bir noktada yanlış yere götürdü. Yanlış yere götürdüğünü fark ettik.
O kişinin rotasından çıktık ve o an başka birinin rotasını tercih ettik. İşte orada yandık. O bizi muhtemelen dağcıydı. Tırmanmayı seven, zorlu parkurları seven bir arkadaştı ki bizi girilmesi yasak, yüksek dik kayaların olduğu, halatla tırmanılan yerlere soktu. O yüzden benim size tavsiyem sadece Wikiloc'a bağlı kalmayın. Mappy diye bir uygulama var. Mappy'yi kullanın. İkisine de bakın ve hatta gitmeden önce rotanızı kendiniz planlayın. Yani gitmek istediğiniz, yürümek istediğiniz yolu mesela Wikiloc üzerinde kendiniz planla, seyahat planla deyip işte gitmeden önce nokta nokta burada duracağız, burada su içeceğiz, burada şunu yapacağız. Hani nokta nokta ekleyip açıklamalar yaparak planlayabiliyorsunuz ve istediğiniz zaman da o planlamış olduğunuz rotayı uygulayabiliyorsunuz. Mutlaka gitmeden önce o planlanan rotalara uyacaksanız bile gözden geçirin ve hatta mümkünse kendi rotanızı kendiniz planlayın. 2. Bence çok fazla sırt çantası almanıza gerek yok. Bu bize ders oldu. Bir dahaki sefere çadır, tulum, mat almak yerine çantamıza sadece belki bir temiz yastık kılıfı, bir çarşaf ve işte örnek veriyorum giyeceğimiz gündelik kıyafetler alarak seyahat etmek çok daha kolay. Çünkü iki baton ve hafif bir çantayla yürümeniz 15 kilogram çantayla yürümenizden çok daha kolay olacaktır. Mesafe arttıkça yükünüz her geçen kilometrede daha da ağırlaşıyor ve artık çantanın kulpları omzunuzu, köprücük kemiğinizi çürütmeye, <laughs> yani acıtmaya başlıyor. Bu gerçekten sancılı. O yüzden gittiğiniz yerlerde genel olarak bungalov veya kamping alanlarında çadır kiralayan yerler var. Onları tercih etmeniz bence daha sizin avantajınıza olacaktır. Uzun metrajlı yürüyüş düşünüyorsanız. 3. Çok fazla yemek almanıza gerek yok. Genel olarak gittiğiniz her yerde yemek imkanı buluyorsunuz. Fiyatlar çok fahiş değil. En azından biz Ankara'dan <laughs> gittiğimiz için bize göre normal, makul geldi yani. Üzüm kurusu, dut, incir, ceviz, badem, kaju gibi böyle karışık çiğ kuru yemiş seti oluyor. Onlardan alırsınız. Onlar bence sizi bayağı kesecektir ve barlar hafif oluyor. Ama bar alırken pestilli barlardan almaya dikkat edin. Yani tek başına yulaf karışımı olmasın. 4. Yanınızda mutlaka nakit bulundurun. Köylülerin hepsinde kredi kartı geçmiyor. Nakit kullanmanız gereken yerler olacaktır. 5. Biz rotamızı planlarken Ovacık'tan çıktık. Daha sonra Kabak Koyu'na kadar ilerledik. Biz aslında yola devam da edecektik. Şelaleye kadar ilerledik. Şelaleden sonra geri döndük. Aslında bir sonraki gitmek istediğimiz durak şelalenin çıkışının 3'te 1'i. Yani aslında şelaleye gidip dönerek yolun 3'te 2'sini kat etmiş olduk ama biz özellikle gitmedik. Çünkü şöyle bir durum varmış. Burası bir dünya. Yani Ovacık'ta Kabak Koyu arası ve devamındaki yerler ayrı bir dünya gibi. Yani buraya gitmiş olduğunuz dolmuş, yani buraya ulaştığınızdaki dolmuş Ovacık'a gitmeyebiliyormuş. Zaten orada sorduğumuz yerler bize Mesela Gey diye bir yer var. Diğer tarafa geçtiğinizdeki ikinci istasyon. Yani yolun devamındaki ikinci istasyon. Mesela her zaman servis kalkmıyormuş. Sorduk köylülere, bazı sabahlar yolcu sayısına göre servis kalkıyormuş. O yüzden bu konuda dikkat etmeniz lazım. Planlamanızı yaparken biz arabamızı Ovacık'ta bıraktık. Ovacık'a dönme zorunluluğu bizim birazcık ayağımızı bağladı. Arabanız olmazsa, arabanızı bırakmazsanız herhangi bir yerde gidebildiğiniz kadar gidip oradan döneceğiniz şehre dönmeniz daha kolay olabilir. Veya biz mesela şimdi bu şekilde yaptık. Kabak Koyu'na kadar tamamladık. Bir sonrakinde kaldığımız yerden veya mesela bizim aklımızda Olimpos var. Olimpos tarafından devam etmeyi düşünüyoruz. Siz de o tarz bir şeyi düşünebilirsiniz. 6. Rota üzerindeki bayraklara, boyalara iyi çalışın. Sonuç olarak toparlamak gerekirse çok güzel, <laughs> unutulmaz bir seyahat oldu, yürüyüş oldu. Ben herkese öneriyorum ama dediğim gibi güzel bir planlama yapmak lazım. Siz Likya yoluna gittiniz mi? Gitmeyi düşünüyor musunuz? Sorularınız varsa sorularınızı yorumlara yazabilirsiniz. Ayrıca başınızdan geçen ilginç maceralar varsa orada onları da lütfen yorumlara yazarsanız beraber üzerine konuşmak isterim. Kendinize iyi bakın. Bir sonraki maceramda görüşmek üzere. Hoşça kalın.